Arkadaşlar biz köyde dereye geldik. Evet. evet. Eymen kuzenleriyle oynuyor. Güzel atıyor. mi? Güzel. <laughs> Derede suyun keyfini çıkartıyorlar arkadaşlar ve Ati deli yıkanıyor. Evet Ati deli yıkanıyor. Evet, atı... de yıkanıyor. Evet atı... <laughs> Atinin ne dediğini anlamadım. Taşakmayın, bilginize <laughs> gelir. Tamam. hadi Eymen. Yüzün, yüzün. Karefi Ahmet mutlu musunuz? Evet. Eğlenceli mi Evet. Eymen. Eymen sen de mutlu musun? Eymen. onu yüzden ağzımda kaba evet. Evet arkadaşlar evet. Eymen çok sevindi. Çok da mutlu oldu. Koşun. Güzel gelin. Eymen yavaş gel. Geri geri de gidelim. Eymen otur otur. Ahmet oturun, yüz. Oturun. Ahmet tane ve yüzün. <laughs> yüzün Ahmet. hadi. Terliğin <laughs> çıktı? Oo, Ahmet nasıl yüzüyorsun? ve kane yüz kanebe. <laughs> <laughs> hani? <laughs> oh, Oh. Ah, kane oh. Oh. Alcıkmış. Oh. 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 Seni de sapayım dur. Sen... Oh. Oh çir çir. Çırtı da çırtı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu değil mi? Seni de yapalım. Oh. Ha, dur benim üstüm var dur öyle yapma. Ha, dur dur üstüm batar benim. <laughs> Eymen taş atma. Yok. Eğmen at al. Kalk. Karnede. Ne? Yat geliyor suya yat. Yat. Karnede güzel mi? Güzel. <laughs> yat. Bibi, Bibi, Bibi deniyor. Baba baba. Ah. Oh, tanesine oh. bak ya. Oh. <laughs> evet. Oh. Deniyor. Evet. Aman. Ne diyor? Oh. Oh. Seni dost kapma. <laughs> Hadi gelin, bu tarafa doğru gidelim biraz balıklara bakalım. Gelin. Balık da mı varmış evet, burada? Evet, hemen gel balıklara bakacağız. Aa, gel. hemen hadi balıklara At bakalım ya. gel. Hadi gel oğlum. Hemen hadi balıklara. Gel. Hadi balık varmış koş. Koş koş koş. Ey hemen gel.

Atilla da burada oynuyormuş. Atilla. Atilla da suya girmiş. Atilla. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin evet. evet. teşekkür ederim. Kaan ne yapsınlar? Abone olup like atın. Bir <laughs> <Yes. gülüyor> sen de yap ne yapsın Rahmet? Bakayım bir daha yap. Bir daha <laughs> Beğensinler mi videomuzu? Evet. Tamam.